Deneyimize başlayalım Eva.
Ah, evet. Var. Biraz daha ekleyelim.
Eva, hayır dur.
Hı?
Ah hayır lav.
Koşmalıyız. Koşmak zorundayız.
Lav aman Allah'ım.
Aman tanrım. Lav lav.
Aman tanrım.
İmdat. Hadi Steffi, daha hızlı ol. Biraz daha hızlanabilirsin.
Eva, hadi trambolinlerde saklanalım.
Hadi daha hızlı.
Lav her yerde, biri yardım etsin.
Aman tanrım, bu kadar çok lav var, yardım et.
Baba.
Bize yardım et.
Çocukların bana ihtiyacı var. Aa, zemin lavdan yapılmış. Steffi, Eva geliyorum. Hadi az kaldı, az kaldı.
Burada sonsuza kadar sıkışıp kaldık.
Ağlama Steffi, bir fikrim var.
Haydi baba, haydi.
Bu lavayı durduracağım.
Ah hayır.
Acıktım.
Acıktım. Ne yapmalıyız?
Bende biraz jelibon var.
Jelibon ayıcık yaşasın.
Bu çok lezzetli görünüyor. Yemek istiyorum.
Yetişemiyorum.
Merak etme, bir fikrim var. Hadi biraz patlamış mısır yapalım.
Patlamış mısır partisi. Oo, ne kadar çok patlamış mısır var.
Çok sıkıldım.
Hadi biraz eğlenelim.
O neydi?
Yastıkları düzenleyelim.
Kırmızı yastıklar.
Şu güzelliğe bir bak.
Şimdi ev inşa etme vakti geldi, havalı olacak.
Vay canına, süper.
Vay, bu gerçekten eğlenceli. Wow.
Çok havalı.
Dur, hadi şimdi senin evine gidelim.
Her yerde lav var. Teşekkürler baba. Trambolin evlerimizi çok seviyoruz.
Steffi, şu Pikachu'yu tut hadi.
Baba.
Pika
Şimdi bu büyük bir Pikachu oyuncağı.
Pikachu. Pika Pika.
Ne oldu Eva? Çabuk bana koş.
Geliyorum, geliyorum. Bir saniye bekle.
Pika Pika.
Ah bekle.
Pikachu. Pikachu. Pika Pika Pika.
Ne oluyor?
Pikachu ile arkadaş olalım.
Evet.
Pika Pika.
Bak Pikachu acıkmış.
Burada biraz Pokemon atıştırmalığım var. Al bakalım.
Pokemon Oreo.
Pika Pika.
Önce Oreo'yu açalım.
Pikachu Oreo.
Daha fazla. Hmm, bu benim.
Eva, Pikachu'yu unuttuk.
Ah, tamamen unuttum.
Sadece Pokemon eriştesi kaldı.
Ona ileteyim. Ah, hayır, kaybettim. Şimdi ne yapmalıyım?
Pikachu. Pika Pika. Pika.
Ne oldu?
Steffi ağlama, yeni oyuncaklarım var.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim baba. Ah hayır, lav gittikçe yükseliyor. Korkuyorum.
Steffi bana gel.
Merak etmeyin çocuklar, geliyorum size.
Ne yapıyoruz?
Bilmiyorum. Bir yay kullansak nasıl olur? Bak neye sahibim.
Ve bak neye sahibim.
Bu zafer.
Daha hızlı baba yaklaşıyor.
Başardık. Hadi şu lavayı bitirelim. Gidelim. Hadi birlikte lavayı durduralım.
Evet.
Hazır mısın?
Evet, başardık.
Bir sorunumuz daha var.
Çok fazla su.
Çok fazla su var.